Hepinize merhaba arkadaşlar. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Hemen borsayla başlayalım. Borsa tarafında yükseliş devam ediyor. dokuz bin dip seviyesinden sonra borsa yükseliş trendi yakaladı. Bunun da temel nedeni önümüzdeki süreçte faiz indirim sürecinin tekrar başlaması ve parasal döngünün değişmesi oldu. Daha doğrusu Türkiye'de konjüktür değişiyor. Artık faiz indirimi iyice netlik kazandı. Merkez Bankası Temmuz ayında bir faiz indirimi yapacak ve bu faiz indiriminin güçlü olacağına yönelik önemli sinyaller de gelmeye başladı. Rezervler üç ayın zirvesine çıktı ve burada toplam rezervler yüz altmış dört milyar dolara ulaştı. Net uluslararası rezervler on bir nokta bir milyar dolar artış kaydetti ve yeniden altmış milyar dolar seviyesine yaklaştı. Yine yurt içi yerleşikler de geçen hafta üç milyar dolara yakın satış yaptı. Yani Türkiye tahvillerine giriş var ve bu tahvillere giriş de elbette dışarıdan gelen sıcak parada Merkez Bankası'nın rezervlerini arttırdı. Yerleşikler de döviz pozisyonlarından çıkmaya başladılar ve elbette Merkez Bankası'nın en önemli önceliği enflasyondaki düşüş trendi ama en önemli olgu burada döviz rezervlerinin tekrar güç kazanması. Bu da Merkez Bankası'nın Temmuz ayında kuvvetli bir faiz indirimi yapacağını gösteriyor. İşte borsa da bunu fiyatlıyor. Borsaya hemen döndüğümüzde borsa oldukça güzel. Tekrar on bin iki yüz seviyesinin üstüne çıktık ki burada arkadaşlar bu bölgede tutunamamıştı. İşte belediyelere yapılan operasyonla beraber tekrar borsada yükseliş var. İlk hedefimiz işte o Nisan sürecindeki, bu İmamoğlu sürecindeki on bin dokuz yüz seviyesi ilk hedefimiz. Bu bölgeden borsa çok sert bir dayak yemişti adeta. Ondan sonra da elbette bizi on bir binli seviyeler bekliyor borsa tarafında. Daha önceki büyük zirve. Elbette T L bazlı bakıyoruz. Dolar bazlı durum daha da farklı. Çünkü bu arada geçen süreçte dolar T L'de de artış var. Yani borsa T L bazında arkadaşlar ucuz kaldı oldukça. Şimdi e, dolar bazında da baktığımızda hedefimiz iki yüz yetmiş dolar seviyesi ilk etapta. İşte bu iki yüz yetmiş dolar seviyesine vardığımızda bir miktar kar realizasyonu yapabiliriz. Ki biz Borsa İstanbul'a arkadaşlar iki yüz kırk dolarlı seviyelerde giriş yapmıştık ki bu bölgelerin iki yüz kırk iki yüz yirmi dolar bandının bir dip bölgesi olduğunu konuşmuştuk ve çok güzel bir aksiyon aldık ve Borsa İstanbul'da elbette bankacılık ağırlıklı hisse senetlerimizi almıştık. Şimdi bunları hemen Aselsan güzel. Aselsan şöyle güvenli bir şekilde yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. yüz altmış direncini takip ediyoruz. Sonra bizi yüz doksan dört seviyesi bekleyecek. Enka tarafında da hedefimiz altmış altı seksen ilk bölge. Akabinde de yetmiş beş T L diğer hedefimiz olacak. Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda güzel bir toparlanma var ki biz bunu arkadaşlar onlu seviyelerde almıştık. Burada güzel bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Şöyle hemen buna bir Fibonacci çalışması ile bakalım. Önümüzdeki süreçte bizi hangi bölge bekliyor? Önceki zirveyi alalım. Şöyle dip bölgeye getirelim. Evet, on dokuz on bir hedefine varmış. Akabinde de yirmi üç yirmi altı diğer hedefimiz, yirmi sekiz doksan iki ise bir sonraki hedefimiz olacak. Akbank tarafında da altmış dokuz direncini aştık. yetmiş altı diğer hedefimiz olacak. Bunlar elbette T L bazlı. Akabinde de seksen altı seviyesini takip ediyoruz. Garanti Bankası'nda da ilk hedefimiz yüz kırk beş seviyesi, önceki zirve bölgesi. Akabinde de yüz altmış bir seviyesi bizi bekliyor olacak. Yapı Kredi tarafında da hedefimize yaklaştık. otuz dört altmış altı bu ilk hedefimizde, akabinde de otuz dokuz yirmi altı, sonraki hedefimizde kırk altı seviyesini takip edeceğiz. Yine arkadaşlar burada Sabancı Holding'de almıştık. Sabancı Holding halen ucuz kaldı. doksan üç kırkın aşılmasıyla yüz ve akabinde yüz on, ondan sonra da bizi yüz yirmi üç seviyesi bekliyor olacak. Borsa İstanbul'da güzel aksiyon aldık ve durum devam ediyor. Şimdi dışarıya baktığımızda, globale baktığımızda Trump'ın tarifeleri dokuz Temmuz itibariyle e, o üç aylık süre doldu ve birkaç önemli ülkeyle anlaşma yapıldı ama çok sayıda ülke yerinde duruyor. Burada bir gerginlik var. Trump hatta bazı ülkelere tabir yerindeyse kafasına göre bir tarife koyuyor. Ama piyasalar Nisan ayı gibi tedirgin olmadı. Niye? Çünkü Nisan ayında da piyasalar bunu çok ciddiye almıştı. Sonra Trump geri vites yaptı. Bunu üç ay uzattı. Anlaşamayacağım dedi. Şöyle dedi, böyle dedi ama velhasıl kelam ne oldu? Trump piyasaları yumuşatmayı bildi. Bu işin altından kalkamayacağını gördü. Bu durumda da piyasalar diyor ki Trump her ne kadar böyle sert söylemlerde bulunsa da bir şekilde piyasalar yoluna devam edecek. İşte piyasalar da yoluna devam ediyor. Bakır tarafında ilginç olaylar var. Bakırda çok önemli bir sıçrama gördük ve Amerika'da bir Ağustos itibariyle bakıra yüzde elli gümrük tarifesi uygulanacak ve bundan dolayı da Amerika'ya yönelik ciddi bir bakır e, gidiyor. Daha doğrusu Amerika'ya Amerikalılar e, bakırı tedarik etmeye çalışıyorlar. Çünkü yüzde elli tarifeden sonra pahalıya alacaklar. Bu yüzden de diğer ülkelere giden bakırlar durmuş, e, büyük bir oranda durmuş. Bunlar Amerika'ya doğru gidiyor. Bakır fiyatlarında da önemli bir sıçrama gördük. Şimdi diğer haberimizde Donald Trump Brezilya'ya yüzde elli gümrük vergisi uygulamakla tehdit etti. Yani artık piyasalar buna alıştı. Çok da böyle aldırış etmiyor. Çünkü V I X'e bakıyoruz, volatil endekse. Volatil endeks gelmiş on altı seviyesinin altına düşmüş. Burada on dört elli altı dip seviyesi. Hatta hep söylüyorduk, on altılı seviyelere geldiğinde bir şeyler oluyor ve volatil endeks tekrar yükseliyor. Baktığımızda burada gümrük tarifeleri son gün bitti ama bir şey olmadı. Piyasalar buna aldırış etmedi. Başka ne olabilir bilemiyoruz ama burada arkadaşlar e, piyasalarda bir hareketlilik olabilir önümüzdeki süreçte. Belki Trump e, ile Powell kavgası olabilir, Fed kavgası olabilir. Bu şekilde yeni bir şey karşımıza çıkabilir. Jeopolitik anlamda yeni stres alanları oluşabilir. E, bu bölgelerden volatil endekste bir hareketlilik görebiliriz. Oldukça dip seviyeye geldi. A B D borsaları tarafında S and P yoluna devam ediyor. altı bin yüz elli beş desteğini takip ediyoruz. Şöyle beklentimiz vardı. Diyorduk ki S and P beş bin yedi yüz yapar ama <clears throat> gelmedi. Ee, ve şu da var arkadaşlar. Daha önce burada beş bin dört yüzün altında satıp e, alamayan büyük e, fonlar, büyük yatırımcılar halen girmiş değil. Ya da çok küçük küçük giriyorlar. Bunlar girmeden piyasanın böyle e, haldır haldır gitmesini de beklemeyiz. Ama altı bin yüz elli beş üzerinde kaldıkça altı bin beş yüz yetmiş iki seviyesi hedefimiz olacak. S and P kırmızı bant üzerinde kaldıkça problem yok. Destek olarak da ilk etapta dediğim gibi altı bin yüz elli, akabinde de altı bin seviyesini takip ediyoruz. Nasdaq'ta da güzel. Burada da <clears throat> yine daha önceki seviyenin üzerinde yirmi iki bin iki yüz üzerinde kaldıkça hedefimiz yirmi dört bin seviyesi olmaya devam edecek ve işte özellikle Amerikan borsalarında hareketlilik sınırlı hisselerle, büyük hisselerle gerçekleşiyor. Nvidia ölçeğinde, Nvidia öncülüğünde yapay zeka anlamında bir yükseliş var arkadaşlar. Durum böyle. Şöyle hemen altına bakalım. Altın tarafında görüldüğü gibi bu yükselen trendin altına düştük arkadaşlar. Ancak altında her şey bitmiş değil. Niye her şey bitmiş değil? Bir kere üç bin iki yüz üzerinde devam ediyor ve Trump var. Yine jeopolitik riskler var. E, merkez bankaları altın alıyor. A B D varlıklarına, A B D tahvillerine yönelik güven azalmış. Amerika'nın yüksek borcu var.
Bundan dolayı da arkadaşlar dolar e, dünyanın önemli rezerv parası ve Amerikan tahvilleri de önemli güvenli limanlardı. Bu Amerikan tahvillerindeki güvenli liman e, aşınımı olduğu için altın yoluna devam edecek. Düşüşler alım fırsatı olarak kullanılmalı. Nereyi takip ediyoruz? İlk alım açısından üç bin iki yüz altmış yedi seviyesini ons bazında takip ediyoruz. üç bin dört yüzde direnç, zaten üç bin beş yüzün üzerinde bizi e, arkadaşlar üç bin yedi yüz seviyesi e, bekleyecek önümüzdeki e, süreçte, yani yılın sonuna doğru bu seviyeleri görebiliriz. üç bin yedi yüz bandını. Gram altın tarafında da dolar T L kırk bandını aştı ve tabii ki gram altın iyi duruyor. Ons biraz çözülmesine rağmen. Niye? Çünkü dediğim gibi dolar T L yükseliyor. <clears throat> Yükseldi. Yani az yükseliyor ama böyle gıdım gıdım yükseliyor. Enflasyonun <clears throat> seviyesinde yükseliyor. Burada da arkadaşlar gram altında da dört bin yüze bir daha gelirse alım fırsatı olacak. dört bin yüz dört bin bandında gram altın ekleyebiliriz. Ki burada da dört bin dört yüz aşıldıktan sonra artık beş bin T L seviyesi potaya girecek. Gümüş iyi gidiyor. otuz altı seviyesinin üzerinde. Gümüşte de olası düşüşlerde gelirse otuz beş elli bir seviyesi önemli bir alım fırsatı olacak. E, gümüş tarafında da kırk kırk beş dolar seviyesini bekliyoruz. Yukarıda da daha önce gelip döndüğü otuz yedi nokta otuz iki dolar seviyesi direnç bölgemiz. Gram gümüşte de önemli bir değişim yok. Burada da daha önceki geldiği zirve bölgesi kırk sekizli seviyelere yakın. Ki burada elli hedefimiz vardı. O hedefimize bir şey kalmadı. Akabinde de arkadaşlar altmış T L seviyesi hedef olacak. Olası düzeltmelerde kırk beş seviyesine gelirse, e, önemli bir alım fırsatı olacak T L bacağında. Gelelim arkadaşlar, e, dolar T L'ye. Dolar T L görüldüğü gibi istikrarlı bir şekilde yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Kırmızı bandın içindeyiz ve Merkez Bankası da rezervlerini arttırdı. Hem net rezervleri hem brüt rezervleri arttırdı. Geçen hafta yerleşiklerden de önemli çıkış var. Bu açıdan dolar da öyle kontrol altında olmaya devam edecek. Merkezin kontrolünde olmaya devam edecek arkadaşlar. Dolarda bir şok beklemiyoruz şu an itibariyle. Ne zamana kadar? İşte Eylül'de, dokuz Eylül'de e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, işte davası var. Bu dava sürecine kadar arkadaşlar dolar T L'de bir önemli olgu gerçekleşmez. Bu açıdan da e, borsaya yönelik e, hareketlilik devam edecek. E, mevduat tarafında stopajın da arttırılması borsaya ayrı bir katalizör oldu önümüzdeki süreç adına.
Gelelim kripto varlıklara. Bitcoin tarafında daha önceki söylemiş olduğumuz kırmızı bandı yukarı doğru açtık. Güzel, Bitcoin'de işler iyi gidiyor. E T F'lere de giriş var. İşte bu kırmızı band üzerinde yüz on bir bin üzerinde kaldıkça hedefimiz yüz otuz bin seviyesi. Yıl sonuna doğru yüz elli yüz yetmiş bin bandını görebileceğimizi tahmin ediyorum. Destek olarak da yüz yedi bin üç yüzü burada takip ediyoruz Bitcoin tarafında. Ethereum'da da direncimiz iki bin sekiz yüz. iki bin sekiz yüze çok yaklaştı. Yeniden burada döndü. Uzun süredir bu iki bin sekiz yüz üzerinde arkadaşlar günlük kapanış yapmıyor. Bu günlük grafik burada günlük bazda iki bin sekiz yüz üzerinde kalırsak Ethereum tarafında işler düzelecek. Aşağıda iki bin altı yüz elli ilk desteğimiz, iki bin dört yüz seviyesi ise ikinci destek bölgemiz. iki bin yüz seviyesi ana destek konumunda bulunuyor. iki bin yüz stop loss bölgesi, iki bin yüzü kaybedersek işler kötü olur. Şurada geldi döndü. Yine şurada dirençti. Burada geldi döndü. iki bin yüz bu açıdan Ethereum'da kritik. Ripple'da da işler iyi gidiyor. iki otuz dört seviyesi yukarı doğru aşıldı. iki altmış beş seviyesi ilk hedef bölgemiz. Şuradaki trendi de, düşen trendi de kırdık Ripple tarafında. Ancak arkadaşlar dikkatli olmamızda fayda var. iki otuz dört desteğini burada takip edeceğiz. Solana tarafında da güzel. Solana'da bu trendi kırdı. E, bakalım tekrar gelip burayı retestleyip dönecek mi? yüz kırk desteğini takip ediyoruz Solana'da. Yukarıda da arkadaşlar trend kırılımı sonrası yüz seksen üç seviyesi hedef olacak önümüzdeki süreçte. Yani kripto varlıklar açısından A B D hisse senedi piyasası yoluna devam ettikçe kripto varlıklarda da topyekün yükseliş olmasa da genel önemli altcoin'ler ve Bitcoin, Ethereum özelinde bir yükselişin olmasını beklerim ki demiştik piyasa bu yaz tatil yapmayacak. Borsa İstanbul'da işler iyi gidiyor. A B D tarafında, e, yine S and P ve Nasdaq yükselmeye devam ediyor. İşler güzel. Şöyle hemen bakalım bizim A B D hisse senedi piyasasında aldığımız hisseler. Tesla güzel. Tesla yoluna devam ediyor. Tesla'da üç yüz altmış sekiz direnci var. Destek olarak da Tesla'da iki yüz yetmiş beş seviyesini takip ediyoruz. Reddit'te bir miktar düzeltme söz konusu. Burada dikkat ediyoruz, hareketli ortalama desteğimiz bu bölgede yüz kırk dolar seviyesinden geçiyor. Burayı aşağı kaybetmememiz gerekiyor. Palantir tarafında da destek olarak yüz yirmi dokuzu takip ediyoruz. Burada da yüz yirmi beş seviyesi üzerinde kaldıkça yüz altmış dolar seviyesi hedefimiz olacak. Nvidia'da da güzel yukarı yönlü hareket devam ediyor.
Burada da hareketli ortalama desteğimiz yüz elli üç seviyesini takip ediyoruz. Şöyle görüldüğü gibi hareketli ortalama destek olarak çalışmış, güzel yoluna devam ediyor Nvidia. Evet. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bu kanalda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri de konuşuyoruz. Bu yönüyle kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bana ve videoya destek olmak için videoyu beğenip dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.